Bugün sizinle Minecraft Survival çekeceğiz. Arkadaşlar ben bu dünya oluşturmuştum da öyle. Sonra <clears throat> neden video çekmeyeyim diye aklıma geldi. İki tane odun kırdım. Bir şey olmaz değil mi? Neyse. Bu videoya üç, bu sefer beş. beş like gelirse ikinci bölüme gelecek Minecraft Survival'ın. Arkadaşlar. Dur lan, oyunu unuttuk, kaç aydır oynamıyoruz. Bu ne lan? Golden Spear. O lan mızrak eklemişler. Koyunun üstüne deneyeceğim. Koyun ölmüş. Vefat etmiş. Neyse. Domuz. Kaç vuruşta öldürüyor? iki, üç, dört. Bebeğin ninesi. Bunlar. Neyse hadi uzatmadan da taş taş kırak. Arkadaşlar uzun süredir video atamıyordum. Okul vardı ve sınavlar vardı. Ya, ya sınav yoktu da o zamanlar. Şimdi sınav var. Yani çok video gelemez. Ve arkadaşlar Steal a Brainrot videomudaki hızlı girme şeyi şansa bağlıydı. Hızlı girmesi sizin şansınız. Yani internetten dolayı geç giriyor ve Brainrotlar çalınıyor. Zaten geçen oynadığımda Pipi Kiwi'm çalınmıştı. Pipi Kiwi. Bir kişi abonelikten çıkmış. İyi. Neyse amacımız altmış beş abone. Son beş abone. Uy. Kaç tane kırık lan? Ah, tamam yeter.
Takıntım var. Wood spear. Oğlum bir tane ağaç kırdık. Dört tane falan nasıl düştü? otuz bir. otuz bir taş. Neyse hadi saçmalamayak da. Evet. Abi ben kılıç elimizde yapacağım. Nedenini çok az kişi biliyor tahminim. Diyeceğim yok. Siz bilmiyorsunuz. Ama kanalımdaki bir tane videoyla ismi neydi lan o oyunu ne? Tiny Gladiators'taki şu bizim kuzenle oynadığımız oyun vardı ya. Ya siz bilmiyorsunuz da. İşte biz onda ilk bulduğumuzda kuzenimle mızrağı seçmiştik. Şimdi mızrağı elimizde tutunca bana nedense mod hissi veriyor. Jap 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 sahur. Ti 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 sahur. Kritik vurabiliyor muyuz lan bunu? Hocam kritik vuramıyoruz. Krit ah madem var. Ama buna tek atamazsın yani o kadar da değil. Ya Muhittin. Koçum gel bakayım. Çok güçlüymüş mızrak. Dur lan yere atınca nasıl görünüyor? Altı bakır. Oğlum bu ozan üç tane mızraktan yapılır. Ay üç mızrak. Çubuktan. Jap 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 sahur. Nerede lan bu? Hii, tavuk yok. Neyse. Ananı. Madene gerek mi? Ananı. Bize kömür lazım bu arada.
Kömür. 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 Oğlum odun toplayak, odun lazım olur. Koy şuraya bir tane. Bu galiba ikinci bölüm falan ev yaparız. Ya da bu bölümde yapabilirsek yaparız. <clears throat> Beni izleyenler bilir zaten. Normalde ilk hep ev yapardık da yapardım. <clears throat> Videoyu bitirirdim sonra. Tıkkın tıkın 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 tıkın. Cheetos. Job Cheetos. Odun, odun. Ana diyeyim. Niye yaprak kırdığımızda eşyamızın canı gidiyor? Yaprak öyle güçlü değil ki. Arkadaşlar ben nedense eski sürümleri çok seviyorum ama bu sürümü arkadaşım gel oynayak dediği için bu sürümle oynuyorum. Biraz daha toplayak gidelim madene. Kaç dakika oldu? Lan nerede dokuz dakika oldu. Canı gidiyor mu? Böyle gitmiyor. Şunu da indirek gidelim.
Dur. Hadi gidelim. Dur lan şu koyunu da keseyim, hemen yatak yapalım. Artık son meyve işini. Neden mobun içini görebiliyoruz? Mod hissi veriyor. Arkadaşlar ayarlara girdim. Tuşu büyüteyim dedim. Küçük geldi. Tamam. Sonra bir baktım tuş büyütme şeyi yok. Arıyorum arıyorum yok. Sonra bir baktım ki buton büyütme tuşu var. Büyük, orta, küçük. Ortaya aldım. Oğlum şu yaprak dökülmesini şey sandım, neydi ya? Şu karşıdaki biyom neydi ismi? İsmini unuttum. Yok. İsmini unuttuğum biyomun fidanı sandım. <clears throat> Job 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 sahur. Arkadaşlar, Roblox özel serverı olan beni davet edebilir mi? Ne olur? Please. Ya bu benim hain arkadaşlar, beni almıyor. Job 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 sahur. Ti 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 ti. Ya emmi. Hadi. Tamam, hazırım. Maden neredeydi? Maden neredeydi? Maden neredeydi? Hem odun diye madeni kaybettik. Hayda. Maden yok. Maden yok. Maden. Maden. Ya maden yok, koşamıyorum. Lan. Şey, madeni gördün mü diyecektim.
<coughs> Madeni görecek, gördün mü diyecektim, içime giriyor. Tövbe tövbe. Hadi bölmedin. Bir dakika ya. Körük yaptım. Niye ben onu koydum? Beluga, beluga. Şimdi... Ay. Ay. O da şey olana kadar biz de odun kırak. Niye boş boş duruyoruz? Ev yaparak ya. Madeni diğer bölüm gideriz. Arkadaşlar ben küçük evi seviyorum. Nedenini sormayın. Diyeceğim nedeni var ama komik. Şey, Craftsman'ı bilen vardır değil mi? Craftsman bir. Güncelleme gelmeden önce eski sürümde. Şey yapıyordum. Yıldırım düştü, şey geldi. Adı neydi? İskelet geldi. Şey, şeyin üstünde. İskelet atın üstünde. Tamam mı? O zaman ben küçük ev yapıyordum. Yağmur yağıyordu. Yağıyordu. Zombiler falan beni öldürmesin diye hemen. O zaman unuttum. <laughs> Tamam mı? Sonra geldi, demir setim vardı ama şey yer madene gitmiştik. Gitmiştim.
Sonra bana saldırmaya başladılar. <clears throat> Vurmaya başladım. Şey onlara yumrukla vurdum. Kılıcımı almaya şey yaptım. Kılıcımı almadım. Ölürüm diye hemen alamadım. Yumrukla hepsini öldürdüm. Birkaç canım gitmişti, nedenini ben de anlamadım. Sonra beleş demir kaskım olmuştu. O yüzden işte küçük ev seviyorum. Küçük ev yapıyordum o zaman da. Kaç tane odam var? kırk yeter. Hepsini şimdi tahtaya çevirelim. Beluga, beluga. Tamam. <clears throat> Şöyle bir falan bulunca. Basılı tutunca ne oluyor? Daha mı hızlı gidiyorsun lan? Maden. Bekleyin arkadaşlar iki dakika. Ya oğlum ya. Bu yeni güncellemenin de nesi? Bekle. Kağıt bebeğini gizli. Arkadaşlar koordinatlar şu yazının oradaysa kağıt bebeğini gizli şey yapın ama eğildiğinizde veya hızlı koştuğunuzda karakteriniz gözüküyor. Bak burada işte. Ve koordinatlar aşağıda. Arkadaşlar ben bu koordinatın ekran görüntüsünü aldım. Buraya geliriz maden yaptığımızda. Aa, çok güzel bir yer. Maden değil. Şurada düzlük. Kö Of bura çok iyi. Abi burada kömür dolu arkadaşlar. Diğer bölümde kesin buraya gelir.
Keşke şöyle tutunca hızlı gitmemizde fayda olsaydı. beşe beş yapayım ya. bir, iki, yedi olsun ya da. Biraz da odun toplayacağım ya. Çatıyı falan bir şey yapacağım. Bir Minecraft bölümümüz, Minecraft videomu izleyenler bilir. Bir tane ev yapmıştım küçük. Onu yapacağım ya. Ben o evi sevmiştim de. Diyeceğim de dekorasyon böyle değildi. Şuralar odundu ya. Şuraya kırayım, odun toplayayım. Arkadaşlar hileler, hileler kapalı. Açıkça da kapatırız. Kapat, kapalı diye biliyorum. Yani hileler etkinleştir kapalı. Açmayacağım da. Bak. Dur. Tıkla. Bak hileye tıkladığımızda başarılar kapatılması mı geri git. Yani e, yani onu aktif edip geri kapatırsak da o yazı geri gelmiyor. Diye girdiğimizde yani her videonun başını gösteririz. Ya, ya yatağı aldın mı? Ananı. Yanlışlıkla düştüm.
İki gün yirmi bir dakika ediyor. Demir kılıçlı zombi. Gel buraya. Koçum gel buraya. Gelmedi, sağ ol sağ ol. Ananı. Bakarız zümrüt sana. Oğlum böyle tutun yerine. Bir tane şey vardı. Büyü gelmiş yine. Acaba onu kullanmak için mi böyle yapılıyor? Ya da yok. Bir fikrim var. Aa, doğru çıktı. Ananı. <laughs> Vallahi kafamdan salladım. Hı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar amacımız tekrar söylüyorum altmış beş abone. Bu videoya beş like gelirse ikinci bölümü geliyor. İnşallah gelir yani. Hiçbir zaman gelmiyor. Emmi! Yeter. Dur şuraya. Bura lambamız olsun.
Tamam. Şimdi kapı. Yok şurada. Tamam. Bekle, daha bitmedi. Merak etmeyin yani arkadaşlar, daha bitmedi. Daha dekorasyon var. Bekle. Job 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 sahur. Tamam. Tahtaları ver. <clears throat> Çıkar.
<clears throat> Şu dekorasyonu yapayım, videoyu bitireceğim ya. Az kaldı zaten. Diğer bölümde de arkadaşlar dekora şey yaparız, madene gideriz. Cadı veremez dedi. Neyse. <clears throat> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dakika. Bu kadar değildi. Tavuk var sandım içeride. Bu kadardı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.